Freud diyor ki, suçluluk en kolay yönetilebilen duygudur. Ve bunu bilen insanlar bunu size karşı kullanabilirler. Manipülasyona uğrayan insanlar ve manipülatif insanların ortak noktaları çok fazladır. İkisi de çocukluğunda ebeveynleri tarafından manipülasyona uğramış olabilirler. Psikanaliz bize diyor ki, eğer ki çocukluğunuzda ebeveynlerinizden koşullu bir sevgi aldıysanız veya sürekli bir suçluluk hissi altında bırakıldıysanız ya bu suçluluğu bir başkasının üzerine yükleyip yani manipüle ederek devam edersiniz ya da bunu sevgi zannederek, asıl ilişkiyi bu zannederek manipülasyona tolerans geliştirirsiniz ve size manipülasyon yapılmasına müsaade edersiniz. Yani sevgi sandığınız şeyin manipülasyon olduğunu fark etmek, bu döngüyü kırmak için en önemli ve en büyük adımdır ve çok zor bir adımdır. Çünkü kişi o zamana kadar gerçek sevgiyi, gerçek iletişimi böyle zannetmiştir. Fakat bunun bir manipülasyon olduğunu fark ettiğinizde bu döngü kırılır. Peki ebeveyn manipülasyonlarına nasıl maruz kalıyoruz? Birkaç örnek vereyim, belki sana aşina gelecektir. Senin için saçımı süpürge ettim. Böyle yaparsan seni sevmeye devam etmeyeceğim. Böyle yaparsan seni asla sevmem gibi cümleler olabilir. Sen beni anne baba olunca anlayacaksın. Şimdi zaten anlamazsın olabilir. Veya sürekli bir komşunun çocuğuyla, bir başkasının çocuğuyla kıyaslanma halleri de olabilir. Eğer böyle cümleler sana da tanıdık geliyorsa sen de çocukluğunda ebeveyn manipülasyonuna maruz kalmış olabilirsin. Eğer sizler de hem günlük hayatta hem çocukluğunuzda manipülasyona maruz kaldıysanız, böyle cümleler duyduysanız yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Üzerine konuşuruz, tartışırız.